Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 4 Ocak 2022 günlerden salı, saatlerimiz 13.30'u gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk programla start alacak. Öncelikle Adana at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. 7 koşuluk programla tamamlanacak. Adana at yarışları analizimizin ardından Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda dün Şanlıurfa akşam yarışları analizimizi iki misli olarak bulduk. Son ayakta çıkan at 9 numaralı safkan da vardı ve altılımız son ayakta favori safkan 12 numaralı Yollaraz geldiği için 1024 lira ikramiye kazandırdık. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık 200 liradır. 3 aylık da 250 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak bırakalım arkadaşlar. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve dolayısıyla otomatik olarak siliyor, bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. O yüzden telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak bırakalım. Aynı zamanda Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da mail olarak atabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek ben Adana at yarışları analizlerime geçiyorum. Adana'da 7 koşuluk güzel bir program var. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışıyla start alacak. Esasında son yarışını tekrar etmesi durumunda bazen fazla startta kalıyor, bazen 1-2 boy kadar startta kalan bir isim. Asi Kır'ın torunu 3 numaralı Line Rose son yarışında mükemmel bir sprint yaptı. Mükemmel bir ara kapattı arkadaşlar. Ben bugün yine Nizamettin Demir İdaresi'nde piste çıkacak 3 numaralı Line Rose isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak tutuyorum. Bilmiyorum Asi Kır'ı tanıyan arkadaşlarımız var mı? Bursa'da koşardı ve sonlarda inanılmaz. Yani son yarışını izleyin Line Rose'un, onun 4-5 katı bir sprint düşünün arkadaşlar. O şekilde gelirdi ve Asi Kır'da startta kalırdı. Ama 7-8 boy startta kalmasına rağmen rakiplerini adeta silindir gibi ezerdi. Bugün 3 numaralı Line Rose'a dikkat diyerek ilk şansı veriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda öncelikli şans vereceğim isim son yarışında 3 numaralı Line Rose'un geçemediği 1 numaralı Divine Speed önlerde kurduğu tempoyla çok etkili bir yarış kazandı. Bugün Furkan Çetin arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. 1 numaralı Divine Speed isimli safkanı da ben 3 numaralı Line Rose'a ilk rakip olarak öneriyorum. Yine 11 numaralı Zıp Çıktı beğenimi kazanan bir başka isim oldu. 4 numaralı King of Solid ekürü koşma avantajıyla bugün bu yarışta etkili olabileceğini düşündüğüm safkandır. Ve 7 numaralı Bordo Mavi'de esasen çok kaliteli bir isim. Zaman zaman etkili yarışlar yapabiliyor. Bugün Müslüm Çelik idaresinde dikkat edilmesi gereken safkandır. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışıyla devam edecek. Burada da yine 4 numaralı Everest. Arkadaşlar, safkan böyle çok büyük bir boynuna çalışmak, safkanın kafasını ileri geri yapmak gerektirmeyen bir safkan. Sadece Ayhan Kurşun arkadaşımız son yarışında safkanı sürekli hareket halinde tutmaya çalıştı. Safkan kendi temposuyla, kendi koşarak kazandı. Bana göre çok etkili bir birincilikti. Bugün yine Ayhan Kurşun arkadaşımız biniyor. Bugün mesafenin uzaması bana göre Everest'te yarayacaktır bugün kum pistte. Uzayan kum pistte arkadaşlar bugün Banko olarak vermek istediğim bir safkanda esasında başka bankom olduğu için burayı yıkacağım. 4 numaralı Everest'i ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak 9 numaralı Yıldırım İzi. Bugün Halis Karataş faktörü ile özellikle daha iyi koşabilir, üzerine koyabilir diye düşünüyorum. Bugün ikinci şansı da 9 numaralı Yıldırım İzi isimli safkana veriyorum. Yine bütçe durumunuza göre 1 numaralı Al Toprak ve 2 numaralı Bay Zengin isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışta devam edecek. Burada da esasında beğendiğim 3 safkan var arkadaşlar ama en çok beğenimi kazanan, temposunu bozmayan, pişkin safkanlar gibi koşan, galoplarını izlediğim, idman pistini izlediğim bir isim. Ekürü safkanlardan 4 numaralı Ennabi. Evet arkadaşlar, Ennabi isimli safkan çok çok beğenimi kazandı idman pistinde ve aynı zamanda ekürüsü de, yani 2 numaralı Astrolog da yine idman pistinde sonlarda çok güçlü, sonlarda biraz çalıştı aprantisi, çok güçlü aksiyonlar verdiğini gördüm. Bugün ekürü safkanları ben 4 numaralı Ennabi'yi ilk şanslı isim olarak vereceğim. Yine 6 numaralı Color of Love. 3 safkan beraber çalıştı. Bu dış kulvardaydı. Adeta rolanti tempoda rakiplerinin dışındaydı. Yani geçmek istese geçerdi temposunda koşuyordu. Bugün ben Invisible son temsilcisi 6 numara Color of Love isimli safkan da Vedat Abiş idaresinde birinciliğin güçlü adayları arasında görüyorum. Bu iki safkan özellikle küçük oynayan arkadaşlarım nasıl küçültebilirim altılıları diyorlar ya, bu iki safkanı yazabilirler. Yani 4-6 şeklinde değerlendirebilirler. Yine bütçe durumunuza göre özellikle pedigrisini beğendiğim, bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Anadolu Yıldızı ve 5 numaralı Kamil abi isimli safkanlar yine beğenimi kazanan diğer safkanlardır. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak grup 3 yarışı Adana koşusu 199 bin lira değerinde bir yarış. Burada yine bu rakiplerin önünde bir adım önde görünen bir isim, özellikle Halis Karataş idaresinde çıktığı yarışları çok etkili koşabilen bir safkan. Anka'nın torunu, Antepli'nin, Anka'nın tayı, Antepli'nin torunu 6 numaralı, evet arkadaşlar, 6 numaralı Oğuz Boylu bugün öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine son yarışında rakibi Oğuz Boylu'yu geçti. İkinci kaldı. 3 numaralı Kervantay bu grupta yine etkili olabilir. Bugün Vedat Abiş arkadaşımız Safkan'a ikinciye biniyor. Dikkat diyerek ikinci şansı da 3 numaralı Kervantay'a veriyorum. Yine 1 numaralı Cevher ve 2 numaralı Kayesel isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimler. Yine ufak oynayan arkadaşlarımız burayı 6-3 ya da 6-3-1 şeklinde değerlendirebilirler diyerek altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada özellikle ben çok beğenimi kazanan bir safkan oldu. Son yarışını Müslüm Çelik idaresinde koştu. Çok rahat kazandı. Bir önceki 1500 mesafelik kum pistte koştuğu yarışı inceledim. Özellikle safkan bariyer dibinden biraz çalışma istedi. Bir tempoya girdi Müslüm Çelik arkadaşımız idaresinde. Safkan temposunu bulduğu anda adeta bir makina gibi kendi temposunda koşmaya başladı. Yani biraz teşvik istiyor ama kuma çok yatkın, özellikle kumda çok etkili koşabilen bir isim. Bugün Ahmet Çelik arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. 1 numaralı Espinoza isimli safkanın ben bugün için bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. Umarım beklentilerimizi karşılar. Çünkü tay yarışı arkadaşlar, tabii %100 garantisi de yok. Buna hiç kimse garanti veremez ama 1 numaralı Espinoza'yı ben rakiplerinden büyük bir adım önde görüyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz. Dün Şanlıurfa at yarışları analizimiz tuttu. 510 lira veren altılıyı tam 2 misli bulduk ücretli WhatsApp grubumuzda. Son ayak 9 numarayı da yazmıştık. Yarıştan evvel çıktığı için son ayakta da 12 numaralı Yollaraz geldiği için altılı ganyan 2 misli 1020 lira ikramiye kazandırdık. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık 200, 3 aylık 250 lira katılım bedelimiz vardır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak bırakabilirsiniz. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Ancak Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Bu adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar, altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak satış 2 yarışı. Burada da 10 numaralı Parlak İbo son yarışında özellikle sonlardaki rahat aksiyonları ile dikkatimi çekti. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan 10 numaralı Parlak İbo isimli safkanı öncelikli şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine takibimdeki bir safkan Zenginoğlu torunu Kayızbert temsilcisi 3 numaralı Ezer Döver. Bugün Ercan Çankaya idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak ve 9 numaralı Macarovic de son yarışında çok rahat, çok etkili bir yarış kazandı. Bugün Vedat Abiş idaresinde <clears throat> yine ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine bütçe durumunuza göre 8 numaralı Kızım Serpil ve <clears throat> 6 numaralı Balık Gözlüm isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Arkadaşlar dediğim gibi altılıları ufaltmak isteyen arkadaşlarımız ya altılı ganyanın ikinci ayağında 4 numaralı Everest'i tek yazarlar ya da ilk iki ayağa dokunmadan altılı ganyanın evet arkadaşlar 3. ayağına geçebilirsiniz. Burayı 4-6 şeklinde, hatta 4-6-1 şeklinde değerlendirebilirsiniz. Burada 3'te 1 oranında altıları düşürebilirsiniz. Altılı ganyanın 4. ayağında da 6 numaralı Oğuz Boylu, 3 numaralı Kervantay, bir de 1 numaralı Cevher yazarsınız. Burada da altılılar 4'te 1 oranında düşecektir diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.